Günaydın. Bugün beraber ders çalışacağız. Çünkü gerçekten ders çalışmakta çok zorlanıyorum. Çok zorlanıyorum ve ders çalışmam gerekiyor. O yüzden ben de dedim ki bence bunu video çekersem birazcık, birazcık daha ciddiye alabilirim ve iyi olur. Şimdi vlogumuz başlasın. Şu an saat 7:50 falan olabilir. Şu an uyandım bu arada gerçekten. Yani bir 15-20 dakika önce uyandım. Dün 10.30'da yattım. Gayet makul bir saat. Çok uykum vardı. Ben biraz yazı yazacağım, resim yapacağım dakika falan. Çünkü gerçekten normalde hiç zamanım olmuyor. Yani böyle dersten 2 saniye önce falan uyanıyorum ama şu an zamanım olduğu için biraz müzik dinleyip değerlendirmek istiyorum. Başlayalım biraz. Biraz keyiflenelim. Evet, şu an birazcık yazı yazdım. Şu an başucumda bu defter olduğu için onu kullandım. Çünkü ya bu günlük gibi değil ama birazcık daha ne yazdım diye sorarsanız, bu arada bu açı gerçekten inanılmaz. Yani birazcık bugün nasıl hissettiğimi, nasıl hissetmek istediğimi, ne yapacağımı, gelişeceğimi yazdım. Çok az bir şeyler çizdim. Yani birazcık böyle beynim açıldı. Normalde nefes egzersizi yapıyorum sabahları. Bayağıdır yapmıyorum bu arada ama şu anda bir yapsam mı dedim. Fakat ya şu yatakta onu yaptığımda gerçekten sonra ya uyuyakalıyorum ya bir şey oluyor. O yüzden şu an yapmayacağım. Kahve almaya gidelim ve su. Veya kahve yapmayacağım. Çünkü bu kadar erken kahve içmeyi bıraktım. Su alayım en iyisi. Şimdi cilt bakımıyla ilgili şunu söyleyebilirim ki sabahları bu kadar erken saatte yapmıyorum. Lenslerimi bile takmıyorum. Genelde 3. 4. teneffüste lenslerimi takıp yüzümü falan yıkıyorum. Şu an yıkamayacağım yüzümü. Bilmiyorum yanlış mı ama şu an yüzüme su değsin istemiyorum yani biraz. Direkt derse giriyorum. Kahvaltıda görüşürüz. Galiba yulaf yiyeceğim bugün. Bu arada yatağımı ilk iş topluyorum, yoksa bütün gün toplamıyorum yani. Cidden. Ve yatağı toplamak kesinlikle. Kesinlikle olduğunuzdan veya hissettiğinizden daha verimli ve bir şeyler yapıyormuş gibi hissettiriyor. Gerçekten belki bir tripod <laughs> almanın vakti gelmiştir. Derse giriyorum artık. Artık derse giriyorum. Hiç suyum. Kalan suyumla idare edeceğiz. Gerçekten şu an su almaya gidiyorum.
Aldığım bir şeyden bahsetmek istiyorum. Evet, TikTok'ta gördüm. Bazı hapishanelerde falan yasaklanmış bir kitap varmış. Türkçesi İktidar Güç Sahibi Olmanın 48 Yasası, 48 Laws diye sanırım geçiyor. Ben de Amazon'dan İngilizcesini almak istedim, orijinalini. Ve onu aldım şimdi ve çok çok heyecanlıyım. Çok güzel bir şeye benziyor. Ve bilmiyorum. Bu arada önceden Amazon hesabım olduğunu bile bilmiyordum. Hiçbir şey istemeye cesaret edememiştim. Ve bestseller'mış kitap. Hemen gösteriyorum. Kitap bu. Ve direkt gerçekten 2 saniye önce falan TikTok'ta gördüm. Yani o kadar etkili ki şu an gerçekten onu düşünüyordum. Yani TikTok'ta görüp böyle hani bir şeye hani gerçekten sanki kendim kullanmışım veya seveceğim netmiş gibi güvenmem. Böyle bir şey de var. Ne diyecektim? Wellness with Sophie'nin de bir tane Paradigm Shift diye bir kitabı var. Online e-book. İlk onu almaya çalıştım bu arada ama bilmiyorum, alamadım. Sanırım kartımda bir sıkıntı mı oldu bir şey. Yani ama iyi oldu bunu almam bence. Bu birazcık daha kapsamlı ama çok farklı kitaplar. Yani onunkisinde daha böyle size bahsettiğim işte journal prompt, hani direkt böyle günlüğe veya kağıda yazabileceğiniz şeyler önceden hazır. O bayağı iyi. Ama editörlerin değerlendirmelerine bakıyorum biraz. Zaten en iyi satanlarmış. Robert Greene de New York Times bestseller. Çok fazla kitabı varmış bu arada adamın. Umarım güzeldir. Haber veririm geldiğinde. Biraz Amazon'da kaybolacağım sanırım ya. Evet, yulaf. Şimdi içine çok fazla koyacak şey yok şu an evde ve burayı kopardım maalesef. Okay.
Belki bir yeterli değildi bağlantı kamera bilmiyorum.
O değildir.
Ama şu anda yani bir sorun yok.
İçine birazcık normal süt koydum. Bilmiyorum, böyle bilmem, cornflakes gibi olacak.
Doğru mu kullanıyor, yanlış mı kullanıyor? Onlara dikkat etmek.
Şimdi birisi sorduğu için bunu gösteriyorum. Notion'a nasıl bu template'ları açacağımızı. Öncelikle şuradan başlangıçtan artıya bastım ve işte haftalık benim normalde genelde işte bir tane kullandım ama şu an task list yapacağım. Yani günlük olarak. Ay bu da değil yapacağım. Bir dakika. Quick Notes. Aynen. Ben bunu kullanıyorum. To do list yapıyorum. Burada daha kolay oluyor. Çünkü günlük çok uzun bir şeye ihtiyaç yok yani. Direkt bunu hop bastık. Şimdi bunu editleyeceğim. Yani direkt bunları silip üstüne yazıyorum. Bunları değiştiriyorum. Arkaya fotoğraf koyabiliyorsunuz. Şimdi bunları yapıp en son halini göstereceğim. O zaman da şu an çektiğim videoyu editlemeye başladım. Çünkü böyle daha kolay oluyor. Yani sonraya bıraktığımda çok birikiyor. En azından yavaş yavaş eritiyorum böylece. Şimdi bunu yapalım. Başlıyorum. Bir öneri. To do list. Her gün to do list yapan bir insan olarak söylüyorum ki bence maddelerinizi 5-6 maddeden fazla yapmayın. Çünkü bu sefer çok birikiyor, biniyor ve aynı zamanda küçük şeyleri de yazmayın. Ben bir ara hani yapacağım en küçük şey bile yazıyordum. Hani birazcık daha günün asıl amaçlarını yazın ki bu sefer size çok sıkmaz. Ve aynı zamanda kendinizi çok gergin hissetmezsiniz bunu yaptıktan sonra. Çünkü çok fazla şey yazınca sanki böyle yapılacak çok, hani başlamak daha yorucu geliyor. O açıdan gerçekten 5-6 tane madde yazmanızı tavsiye ediyorum ve ben de şu an başlıyorum. Bitince göstereceğim. 7 madde. İyi, tamam. Salı günü. Şimdi kahvaltı ettik. Videonun yarısını. Bunlar hep akşam çizeceğim şeyler. Dersim var bir tane. Ne çalışacağımı yazdım. Ve aynı zamanda ekstra sınav odaklı çalışma dışında okul için projem de var. Ona da başlamam gerekiyor düzgün bir şekilde. O yüzden burada afiyetlerden şu an DM'leriniz geliyor. Hepinize konuşmayı çok seviyorum bu arada gerçekten. Zaten hepsine cevap veriyorum. Şimdi onlara cevap vereceğim ve biraz Pinterest'e dolanacağım. Çünkü Pinterest'i doğruyu söylemek gerekirse telefonumdan sildim. Çünkü telefonumda yer yoktu ve yani maalesef hiç her şeyi de silmiştim. Hoş şu an galiba yer var, ekleyebilirim ama bilgisayardan bakınca böyle birazcık daha özel geldim. Bilmiyorum. Board'um fazla şu an pastel pembiş olmuş. Biraz biraz dolanayım ben burada.
Bir saat giydim. Şimdi test çözmeye gidiyorum. Son derse gireceğim ama bir tane dersim için bir deneme gibi bir şey yazmam gerekiyordu. Hala onu yazıyorum ve çok <laughs> yoruldum. Bugün okul yorucuydu. Bir teneffüste uyudum ama bir uzun teneffüsümde uyudum. O biraz iyi geldi. Çünkü biliyorsun biraz erken ay buram çok kötü yaptım ya. Neyse. Bu şekilde şimdi bunu yapacağım ve bu akşam tatlı yapmak istiyorum. Bayağıdır düzgün tatlı yemek yapamadım. Tofu yapmak istiyorum aslında ama bakalım belki öğle yemeği. Böyle hala aynı kombindeyim bu arada. Yaklaşık 24 <laughs> saattir. Şu an dersim bitti. Okul için yapmam gerekenleri de yaptım ve biraz yürüyüşe çıkacağım. Bilmiyorum, biraz dışarı çıkmak, hava almak istiyorum. Cüzdan alalım. Veya şunu alsak. Bu şekilde yani çok bir şey bugün de çok dolu değil ama bak okula giderken ki ders notlarım. Ya. Bu arada çok da kötü geçmiş. <laughs> Yani üzüldüm şu an emeğime. Neyse, üzülmeyelim. Dışarı. Işık bayağı kötüymüş bu arada, üzgünüm. Aa, kolyem çıktı şu an buradan. Kolyemi çok seviyorum. Nereden aldım? Şimdiden söyleyeyim, belki sorarsınız. Beymen'den bir butikten aldım ama şu an adını hatırlamıyorum. Galiba şu yüzüğümü de oradan aldım. Evet, çıkalım. Üstüm böyle bu arada. Eşofman var. Siyah. Bu arada bu eşofmanı Penti'den aldım ve o kadar güzel ki göstermek istiyorum. Bir saniye. Böyle dansçı eşofmanı diye geçiyor ve çok güzel. Üstüm de maviden ama bayağı eski. O yüzden şu an var mıdır hiç bilmiyorum. Bu şekilde.
Takacak mısın?
Takarım ya. Ama sen göstereyim sana nasıl.
Ha, iyi yaptın.
Değil mi?
Evet. Evet.
Escúchame ne demek biliyor musun?
Allah.
Şuram. Ay baksana çok kötü oldu ya. Burada sizinle konuşayım. Nereye gideceğimi bilmiyorum. Kahve almaya yürümek istiyordum aslında ama sanırım File'ye gideceğim. Yani üzgünüm. Evet, her gün alışveriş. Her gün süpermarkete gidiyorum. Bilmiyorum, çok rahatlatıcı. Ama şu an alınacak bir eksik bir şey. Yaban mersinim yok. Ama sanırım param da yok.
Tamam. Yaban mersini alacağım. Bir de Tchibo'dan kahve alacağım. Tamam, okey. Çok güzel. Çok seviyorum bu. Gerçekten bu olayı çok seviyorum. Bin kere gidelim dedim. Bu arada hep yapacağım yapacağım diyorum. Şu an çıkıyorum. Şu anki şey. Buram da kıpkırmızı. Hiç makyaj yapamadım. İlginç. <laughs> Çıkıyorum. Evet. Şu an geldim ve size gösterdiğim içecekten aldım. Ay çok güzel burası valla. Şimdi gösteririm bu arada tekrar. Dünyanın en güzel şeyi. Klasik baget ekmeğimi aldım. Belki çay alırım dedim ama ya ilginç şeyler denemek istiyorum. Fakat mesela en son aldığım kuşburnunu beğenmedim. İlginç. Evet. Marketten geldikten sonra biraz dizi izledim. Sonra dersime girdim. Şu an saat 6 oldu bu arada. Şu an okul projeme başlayacağım. O kadar. Şimdi hiçbir şey yapmıyordum bu arada. Çok az bir ödevime başladım. Buna daha detaylı yemekten sonra başlamaya karar verdim. Çünkü acıktım. Bu arada arada yemek falan yedim, göstermedim ama birkaç bir şey yedim yani. Şimdi rimel sürmek istiyorum gerçekten. Şu rimeli herkes çok önerdi. Şimdi benim biraz rimelde bir takıntım var. Yani sürekli elim kirpiklerime gidiyor, oynuyorum, ediyorum falan. O yüzden bu alışkanlığı artık vazgeçmek istiyorum. Çünkü bu böyle gidemez. Bunun için şu an zor çıkmayan bir rimel süreceğim. Bu biraz zor çıkıyor. Zaten duşa gireceğim ama bunu sürelim. Ay şimdi de sürmesek mi acaba? Çıkarmam gerek. Neyse duşta çıkacak zaten. Ekstra bir çaba harcamayacağım için çıkarmak için süreceğim. Çünkü yoksa gerçekten yatmadan çok kasınç. Evet. Bu rimel bitmiş. Kaşlarımı tarayabilirim belki bununla. Hiç yok çünkü içinde. Ve aynı zamanda bugün dersim iyi geçti. Yürüyüşe de çıkmam iyi oldu bu arada. Yürüyüşe çok şey çekemedim. Ama gerçekten yanlışlıkla elimi kestim sadece. Biraz. Bu arada bunu önermişsiniz ve bu bende vardı. Ama bunu bilmiyorum. Sanırım daha sık sürsem işe yarayacak. Aplikatörü güzel değil.
Böyle. Bu arada bugün size gösterdiklerimin dışında bir şey yapmadım gerçekten. Hiçbir şey yapmadım hatta. Yattıkça yatası geliyor insanın gerçekten. Bunu süreceğim. Duşa çıkacak zaten. Bakın bu o kadar abartılı ki bunu TikTok'tan görüp aldım. Bu arada galiba kitap siparişime ilgili bir sıkıntı <laughs> oldu. Onu da bir halletmem gerekiyor. Ama kadar dokunmayacağım kirpiklerime. Oynamayacağım. Elimle, yüzümle. Çünkü gerçekten elim sürekli yüzümde, gözümde, kaşımda, burnumda. Sivilcelerim arada çıkıyor ama hani siyah nokta gerçekten çok uzun zaman önce çıkmayı bıraktı. Hatta dökülmeye başladı olanlarda. O yüzden öyle bir artısı var. Hani siyah nokta çok sıkmıyorum şu an. Yok çünkü. Oldu. Elim de böyle bu arada. Tam şu an ring light var karşımda. Şimdi saat bu arada 7.30. Yemek yiyeceğim ve ondan sonra şu an to do listimde birazcık bir tikler atılsın. Derse de tik atıldı. Yapmam gereken toplam 3-4 tane şey var ve bunlara başlayacağım. Bakalım. Belki bir şeyler değiştirmem gerekiyor çünkü yarın bir ödevim olduğunu hatırladım. Yani böyle to do listenize değişiklikler yapmak normal gün içinde. Şu an yemeğe gidiyorum. Saatler 10 oldu ve ben biraz test çözdüm. Şimdi bir güzel onları kontrol edip yapamadıklarıma bakacağım. Sonra biraz böyle konu tekrar yapacağım. Önceden yaptığım şeyleri hatırlamak adına. Elim elimle hala oynamadım. Güzel gözüküyor. Bunu böyle küçük bir time lapse alacağım konu tekrarımı. Bakalım. Bu arada şimdi Notion'daki şeyleri de işaretliyorum. Videomun yarısını editledim sabah. İki şey kaldı. İki tekrarım kaldı. Güzel. 3, 4, 5 tane şey tik attım. Türkçe projeme sadece biraz başlayamadım ama onunla alakalı mail attım. O yüzden tikledim valla. Şimdi bunu yapıyorum.
Evet, geç olsun güç olmasın diyerek bu videoyu atıyorum. Gerçekten videonun başını bile unutmuşum. O kadar o kadar eski ki. Üzgünüm ama atıyorum şimdi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Özellikle buraya kadar izlediyseniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşürüz. Umarım çok geç olmaz ama muhtemelen sınavlarım bitene kadar en azından gelmez. Onu söyleyeyim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.